Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, Haziran ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili koçlar, Haziran ayı sizin için oldukça hareketli, eğlenceli ve keyifli bir ay olabilir. Güneş yirmi bir Haziran'a kadar üçüncü ev konularınızı aydınlatıyor olacak. Bunun yanı sıra diğer kişisel gezegenlerimiz Merkür ve Mars da e, İkizler Burcu'nda ilerleyecek. Ayın on ikisinden sonra Merkür İkizler Burcu'ndaki retro hareketini bitiriyor, ileri harekete dönecek, yani çok daha faydalı ve yararlı bir pozisyonda olacak. Ee, bu ay özellikle yakın çevre ilişkileriniz çok güçlenebilir, günlük hayatınız hareketlenebilir, eğitim, seyahatler, ticari konularda oldukça yoğun bir hareket içerisinde olabilirsiniz ay boyunca sevgili koçlar. Evet, ayın hemen ilk günlerinde bir dolunay var. iki Haziran'da Yay burcundaki dolunay dokuzuncu evinizde meydana gelecek. Özellikle uzak hedefleriniz, eğitim, yüksek öğrenim, uluslararası konular, seyahatler, hukuksal kavramlarda bu dolunay bazı sonuçlar getirebilir. Bir amacınıza ulaşabilirsiniz. Daha önceden başlamış bazı girişimler sonuçlanabilir. Ancak dolunay sırasında Balık burcunda ilerleyen Neptün'ün bir açısı var. Bu nedenle dolunay haftasında yeni bir karar vermekten kaçının. Bazı karışıklıklar ve yanılgılar olabilir çünkü Merkür Retrosu da devam ediyor olacak. Bu nedenle ayın on ikisinden sonra yeni bir adım atmak, harekete geçmek aslında çok daha faydalı görünüyor sizin için. Evet, beş Haziran'da Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. Venüs Aslan Burcu'nda ay sonuna kadar aşk evinizde ilerleyecek. Dolayısıyla aşk bakımından şanslısınız. Karşınıza fırsatlar çıkabilir. Bunun yanı sıra yaşamın biraz daha böyle keyifli, eğlenceli yönleri daha fazla hayatınıza dahil olabilir. Eğlenceli ortamlara, partilere, organizasyonlara, sanatsal ortamlara katılabilirsiniz. Hamilelik, doğum gibi konularda da şanslar var. Yaratıcılığınızın yükseldiği, kendinizi sosyal hayatta iyi ifade edebileceğiniz bir dönemde olacaksınız. Venüs'ü değerlendirmeye çalışın sevgili koçlar. Evet, e, ayın on altısında İkizler Burcu'nda güçlü bir yeni ay var ve bu yeni ay gezegeniniz Mars'la kavuşuyor. Yani enerji ve motivasyonunuz oldukça yüksek. Eğitime başlayabilirsiniz, seyahate çıkabilirsiniz, herhangi bir ticari faaliyete başlayıp sözleşme imzalayabilirsiniz, anlaşma imzalayabilirsiniz. Üçüncü ev konuları sizin adınıza oldukça destekleyici olacak. Verimli bir yeni ay olacak sevgili koçlar. Evet, e, ayın yirmi birinden itibaren Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor. Artık ayın son haftasında biraz daha eviniz ve ailenizle ilgili konular e, Güneşin ışığıyla aydınlanmaya başlayacak. yirmi dört Haziran'da gezegeniniz Mars da Yengeç Burcu'na geçince enerjinizi daha çok evinizle ilgili konulara ve ailenizle ilgili konulara yönlendirebileceksiniz sevgili koçlar.
Bu ay özellikle sizin adınıza keyifli ve verimli olan günler hangileri? Ee, evet, altı Haziran oldukça verimli, şanslı bir gün, değerlendirebilirsiniz. on dört Haziran, on altı Haziran, yirmi iki Haziran ve yirmi sekiz yirmi dokuz Haziran size sürpriz şanslar getirebilecek günler sevgili koçlar. Önümüzdeki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Koçlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz